Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere ETS 2'de hem güzel görüntü sağlayan hem de FPS'inizi yükselten güzel bir grafik ayarı göstereceğim sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Açalım grafiklerimizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini bir en yükseğe aldım size göstermek için. Arkadaşlar ilk önce ölçekleme ile başlayalım. Ölçeklemeyi %25'te kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ancak 150'de böyle aracın işte o hız göstergesini falan netliğini ayarlamak için, yani daha da net istiyorsanız 150'de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama genelde ben 125'te kullandığım için siz de 125'te kullanın bence. FPS'i de yükseltiyor. Okunmayacak kadar da değil ama yani okunuyor ama 150'de kadar net değil. Kenar yumuşatmayı devre dışı bırakmanızı tavsiye ediyorum ki zaten çözünürlüğü yüksekte olanlar, benim gibi Full HD'de oynayanlar zaten kenar yumuşatmaya zaten ihtiyaç duymazlar yani. Ekran uzay örtmesi oyunun daha gerçekçi olması, daha güzel grafiklere sahip olmasını sağlayan, oyunun açıklarını kapatan bir ayardır. Bunu düşükte kullanmanızı tavsiye ederim. Yüksek aşırı abartılı şekilde bir düzeltme yapıyor. Yani oyun gerçeklikten biraz çıkıyor açıkçası. İşte renklerin canlılığı falan böyle abartıyor yani yüksek ve orta. Bu yüzden düşükte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Alan derinliği arkadaşlar benim tırımın jantlarında da bulunduğu gibi şu an göremiyorsunuz şu yazı yüzünden. Mercedes logosu var. Şurada görebiliyorsanız. Bu logonun alan derinliğini açtığınızda logo 3 boyutlu hale geliyor. Resim olarak değil de 3D yani orada girintili çıkıntılı falan böyle kenarları falan daha belirgin oluyor. Resim yerine orada bir parça yani daha gerçekçi olmasını sağlıyor. Orada bir çıkıntılık sağlıyor. Bunu kapatmanızı tavsiye ederim. Özellikle benim gibi mermi jantlar kullananlar için söylüyorum. Hani bunu kapatınca mermi jantlar düz mü oluyor? Hayır. Daha biraz gerçekliğini kısıyor. Yani o kadar yuvarlakımsı pürüzsüz bir mermi jant yerine birazcık daha böyle kenarlı köşeli bir jant, mermi jant olmasını sağlıyor ama yakın dibine girmediğiniz sürece sıfır kamerasıyla zaten göremezsiniz. Güneş ışığı hüzmelerini kapatmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle gece trafiğinde araçların sinyal lambası ve stop lambalarının ışıklarını birbirine karıştırıyor. Sadece gece sürüşü için geçerli. Onun dışında işte tavan camından içeri güneş yansıması sevenler, onun o güneş ışığı hüzmelerini sevenler için açın tabi. Ama gece trafiğinde biraz araçları algılamanız, yani uzaktaki tabelalar falan algılamanız sıkıntı oluyor. Özellikle Gerçekçi gitmek için yollardaki tabelaları kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Sonuçta araç farı yansıyor oraya. Güneş içi yüzmeleri biraz okumayı zorlaştırıyor. Renk düzeltmek aracınıza özellikle iki renk ayarladıysanız, hani böyle örnek veriyorum MP'de falan görmüşsünüzdür zaten, Truckers MP'de. Bazıları böyle aracın orijinal rengini mavi, üzerine kırmızı bir cila falan çekiyor. Bunlar bazen renk düzeltmeyi kapattığınızda sıkıntı yaşatabiliyor. Mor gibi falan gözüküyor. Bunu açarsanız gölgede de işte güneşte de güzel bir görüntü sağlıyor. Yani bunu açmanızı tavsiye ediyorum. Yansıma ölçeklemesi aracınızın üzerine yansıyan ağaçtır, yoldur, bariyerdir, işte şeritlerdir falan her şeyin çözünürlüğü bu. Bunu 50'de kullanması tavsiye ederim. En güzel detaylardan birisi yansıma detayı. Yansıma detayı özellikle krom jantlar kullananlar için, işte ön camı falan böyle geniş olanlar için örnek veriyorum. Gökyüzünün yansımasını falan, yani gökyüzünün yansımasını falan sağlıyor. Etrafın renklerinin daha çok yansımasını sağlıyor. Bunu yüksekte kullanın. Bitki örtüsü detayı düşükte kullanın. Ağaçtır falan vesairedir yani. Onları görmenizi falan daha çok sağlıyor. Onları çoğaltıyor yani. Çimen yoğunluğunu ben genellikle devre dışı da kullanıyorum. Düşükte kullanmanızı tavsiye ederim ama MP'ye falan girerken laptop kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. Gölge kalitesi en yüksekte kullanın. Zaten gölgeler oyunun en gerçekçi olmasını sağlayan unsurlar. Bunu kesinlikle en yüksekte kullanın. Gölge dokusu boyutunu yüksekte kullanın. Düşükte kullandığınız takdirde gölgeler kenarlı kenarlı falan olacaktır. Köşeli falan. Daha küçük gölgeler olacaktır. Bu yüzden yüksekte kullanmanızı tavsiye ederim. Hava kalitesi yağmur sevenler, işte kar modu falan indirenler, onlara o kar yağmasını falan daha gerçekçi isteyenler için en yüksekte kullanmanızı tavsiye ederim ama yağmur falan aktifken yani o yağmur damlasını falan düşmesini, o yağma efekti var ya, onların gerçekçi olmasını istiyorsanız bunu en yüksekte falan kullanın. Kullanmıyorsanız düşükte tutun. Düşükte kullanın yani bunu. Bir anlamı yok çünkü yani. Ayna kalitesinden önce ayna çözünürlüğüne gelin. Ayna çözünürlüğünü düşükte kullanın. Böylece hani aynada zaten çok görmeniz gereken bir şey yok. Ayna çözünürlüğünü düşürmek de zaten aynayı piksel piksel yapmıyor yani. Uzaktaki bir gelen adamı falan aracı göremez hale getirmiyor. Sadece pürüzsüz bir kenarlar yerine daha böyle köşeli falan hale getiriyor. Ayna kalitesini düşükte tutmanızı tavsiye ediyorum. Mükemmel bir FPS artışı sağlar ancak avantajları da var bunun yanı sıra. Onları da söyleyeyim.
Gece sürüşü çok yapan arkadaşlar için işinize yarayacak çünkü ayna kalitesini düşükte kullanmak adeta bir aynada gece görüşü sağlıyor. Mükemmel bir şey yani. Ben bunu düşükte kullanıyorum. Gece sürüşü çok yapan bir insanım. Ayna mesafesini en yüksekte değil, yüksekte tutun. En yüksekte tutmanız yani inanılmaz bir uzaklık sağlıyor. Gereksiz saçma yani. Sollamaya falan çok çıkan arkadaşlar için diyorum. Özellikle MP'de. MP'de asla düşük ve orta kullanılmaz arkadaşlar. Hani banlanmanızı falan, işte raporlar falan bunlar da gözüküyor. Kazalarda falan yani. Bu yüzden yüksekte kullanmanızı tavsiye ediyorum. MP'de zaten bildiğiniz gibi çoğu insan sabırsız. İşte sollamaktır falan. Oluyor hani biz de solluyoruz. Aracın beygiri falan düşükse önümüzdeki beklemek istemiyoruz yani açıkçası. Rampaya ağır ağır çıkıyor. Sollayıp geçiyoruz. Ya da sizi sollayanlar olacaktır. Sollayanların önüne falan kırmamak için, çarpışmaları önlemek için bunu yüksekte tutun. Daha düşüğü sizin için sıkıntı olur yani. Doku kalitesi kesinlikle alabildiğiniz en yüksekte olacak. Zaten yüksek var en fazla. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Tırın her türlü parçası için geçerli. Yani her şey için geçerli. Harita falan, efektler onların gerçekçiliğini sağlıyor. Hani plastikse plastik. Bunu bakınca anlayabiliyorsun. Düşükte falan tutunca bunu, bu plastik mi demir mi anlayamıyorsun yani. Anizotropik filtrelemekten mi bahsedeyim biraz. Bunu en düşükte tutmanızı tavsiye ederim. Bu yol şeritleridir falan, işte bariyerlerdir, tabelanın direkleridir falan vesaire. Onların netliğini, keskinliğini sağlar. Bu biraz Full HD oynayanlar için zaten gereksiz bir şey yani. Full HD oynamıyorsanız açın tabi. Burada ayarları var. Sonuna kadar çekerseniz FPS düşer de ortaya falan çekerseniz şöyle sizin için ideal olur ama full kapalı da oynamanızı tavsiye ederim. Full HD oynayanlar için. Onun dışında şu üçüne dokunmayın. Hani ikinci araç ışıkları falan, işte hani sağa döneceğim, sola döneceğim, işte o işaret lambaları falan var ya, onların yanmasını falan sağlıyor. Diğer araçların farları bildiğiniz gibi araçların farları yani yanıp yanmadığını gösteriyor. Işığın görünürlük mesafesine geldik. Işığın görünürlük mesafesini ortada tutun. Ortada tutmanızın faydasını söyleyeceğim. Mesela aracın şu ledleri, döşediğiniz ledler. Bu ledler yola yansımasını görebiliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, bir tünele girdiniz. Tünelin lambası. Onların yanıp yolu aydınlatmasını sağlıyor. Hani bunu devre dışı da kullanırsanız hani içeriden dışarıdan fark etmez. LED'lerin yola yansımasını engeller. Farları engeller mi bilmiyorum. Onu test etmedim.
İşte mesela devre dışı da kullanmak kocaman şehrin sanki fişini çekmiş gibi oluyor. Yani böyle ne bileyim bir sokak lambasının ışığı yok. Tünele giriyorsun, tünelin ışığı yok falan. Öyle şeyler oluyor yani devre dışı da. Kötü oluyor yani, görüntüyü bozuyor. Bu yüzden ortada kullanın. Yayaları kapatmanızı tavsiye ediyorum. Gereksiz efekt yani gerçekten yürümesidir falan. Tabii bunu kapatınca araç içindeki şoförünüzün falan da görüntüsü kaybolacaktır, gidecektir. Botların sürdüğü araçlarda falan, NPC'ler falan zaten içinde göremeyeceksiniz. Bu yüzden bence gereksiz olduğunu düşündüğüm için bunu zaten kapatın yani. Şimdi bir uygulayalım. Evet, ayarları uyguladık. Şimdi görüntüye bir bakalım. Nasıl olmuş? Sizin de hoşunuza gideceğinden eminim. Gerçekten güzel bir grafik ayarı. Bayağı uzun süre uğraştım FPS yükseltip gerçekçi bir görünüm kazandırmak için. Lütfen videoyu beğenip yani like atarsanız, abone olursanız çok iyi olur benim için. Emeğime saygınızı göstermiş olursunuz yani. Şöyle aracımı çalıştıralım. Hı. Evet, sıfır kameramıza bir geçelim hemen. Bak. Bakın ilk önce ön cama bakın. İşte bu yansıma kalitesini yüksek yapmak. İşte bu ön cama, işte şu yukarıdaki lambaların camı falan görüyor musunuz? Bakın gökyüzünün maviliği ne güzel yansımış. Yani çok güzel bir şey. Özellikle kromlara yansıyor yani. Aracın gölge tarafından bir çıkalım. Heh. Bakın mesela şu jantlara bakın. Jantlara yansıyor falan. Onu düşük yapınca yansımıyor yani. Oyun gerçekçiliğinin çoğunu kaybediyor. Herkes sanırım hani benim gibi seviyordur açık havada gökyüzünün yansımasını. Ve bir bahsettiğim ayardan bir tanesi de hani alan derinliği DOF'tu. Bildiğiniz gibi yani görüyorsunuz. Bak Mercedes'in logosu tamamen buruş buruş resim haline falan dönmüş gördüğünüz gibi. Aynı şekilde vidalar da dahil. Vidaların şu somunun olduğu yerden bahsetmiyorum. Oradan hiç bahsetmiyorum yani. Ben şu vidanın huni halinden bahsediyorum. Tamamen pürüzsüz bir yüzey değil de biraz kenarlı kenarlı bir yüzeye sahip. Şu da gördüğünüz gibi resime dönüşmüş. Ama hala efektleri aktif yani. Sanki 3 boyutluymuş gibi, yerin yansımasını alıyormuş gibi böyle. Aynı şekilde alan derinliği kapatmak lastiklerin şu kenarını, hani şu an gölge varmış gibi duran bölümü, şu anda resim, orayı da etkiler.
Yani gördüğünüz gibi FPS yüksek ki zaten kayıttayım. Bakın tavanın camına bile yansımış yani. O kadar güzel. Yansıma detayı yüksek yapmak. Şu an kayıttayım işte. Buna rağmen FPS'imiz yüksek. 30-45 arası gelip gidiyor. 20'lere de geliyor. Şu NPC'ler falan geçerken. Aracımız zaten hani bu kadar FPS'in düşük olmasının sebebi kayıtta normalde bu kadar düşük olmaması gerekir. Değildi zaten de. Aracımız da modlu bir şekilde modifiye bulunmakta. Gördüğünüz gibi hiçbir dorsenin buralarında led bulunmaz. İşte arkasıdır, önüdür falan. Hiçbir araç bu kadar modifiye olamaz. Şu lambalar da dahil. Bu yüzden bu yaptığım modifiyeler yüzünden FPS ekstra bir düşük. Normalde bu kadar düşük değil yani. Zaten kayıttayım. Bunu da söyledim. Grafik modundan hani memnun kalacağınızı düşünüyorum. Gerçekten mükemmel grafik modu ayarladım. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz aracın arkasına doğru da gidelim. Şöyle. İçeriden de göstereyim şöyle. Bakın şu Mercedes logosuna yansıyan gökyüzüne bakın ya. Hani logo bile bir mavileşti. Zaten yola çıktığınızda falan da fark edersiniz. Bakın şu tahta bölümü var ya. Burası falan bak çok güzel yansıyor. Gerçekten mükemmel. Hoş bir grafik ayarı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Videoların devamı gelecek zaten. Bir seri başlatmayı düşünüyorum. ETS 2 en güzel yollar diye. Bunun için DLC gerekmeyen, hani harita DLC'leri gerekmeyen ETS'nin orijinal yollarında çekeceğim bir videolar, hani onun bir setini yapmayı düşünüyorum. Onun dışında aklınıza takılan falan bir detay olursa yorumlara yazın. Cevaplayacağım. Like atıp abone olursanız da emeğime saygınızı göstermiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.